Televizyon ekranlarında sık sık boy gösteren iktidar temsilcilerinden eski AKP MKYK üyesi Mücahit Birinci, ruh bakımından AK Parti'den hiç kopmadım diyen Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na çağrıda bulundu. Birinci, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı çağrı açıklamasında, Davutoğlu'nu kanaatimce bu partinin öz evladıdır diye överek, Sayın Davutoğlu'nun yapması gereken çok müşkül değildir. Hızlı bir şekilde, kül olarak AK Parti'ye geçmeli. Birikimi ve tecrübeleriyle istikamete faydalı olmalı ve çalışmaya başlamalıdır dedi. Birinci çağrısını kısa süreli bir ayrılık her ailede imkan dahilindedir. Aile buradaysa evlatlar dışarıda olmaz, olamaz. Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Dünya karşımızdayken bizim ailemize, evimize destek olmamız, birlik olmamız beşer planında üzerimize vaciptir. Bu sebeplerle Sayın Ahmet Davutoğlu çok hızlı hareket etmeli, kişisel analizler ve geçmiş sorgulamalarla vakit kaybetmeden yuvasına dönmelidir diyerek sürdürdü. Aynı açıklamasında eski İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e de AKP'ye katılım çağrısı yapan Birinci, hemen sonrasında Sayın Akşener'in de bu birliktelikte bu çadırın altında yer alması gönülleri samimi insanların beklentisidir ifadelerini kullandı. Meral Akşener, 31 Mart yerel seçimlerinin ardından İyi Parti'nin genel başkanlığını bırakmıştı. Akşener daha sonra AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etmişti.